İyi günler takipçilerim. 11 Aralık 2022 Pazar, şu an saatlerimiz 16. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 64 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 19 TL 58 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1077 TL 40 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 79 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 13 kuruş. Platinin satış fiyatı 623 TL 2 kuruş. Çeyrek altın 1780 TL 37 kuruş. Yarım altın 3560 TL 74 kuruş. Tam altının fiyatı 7121 TL 49 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7253 TL 73 kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 324.903 TL. Ethereum'un fiyatı 24.120 TL. Avax'ın fiyatı 254 TL 47 kuruş. Tether'ın fiyatı 18 TL 95 kuruş. USD Coin'in fiyatı 18 TL 86 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 32 kuruş. Cardano'nun fiyatı 5 TL 91 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 33.775 TL. Maker'ın fiyatı 11.594 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 18 TL 62 kuruş. Satış fiyatı 18 TL 65 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 19 TL 67 kuruş. Satış fiyatı 19 TL 70 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 22 TL 78 kuruş. Satış fiyatı 22 TL 90 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 5,63 artışla PLATRY 4 TL 5 kuruş, 5,16 artışla CVCTRY 1 TL 91 kuruş, 2,51 artışla APETRY 78 TL 41 kuruş, 2,16 artışla BNTTRY 7 TL 29 kuruş 1,82 artışla SNXTRY 36 TL 69 kuruş 1,34 artışla FETTRY 1,96 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kırşehir 8,94, Trabzon 13,05, Hatay 5,41, İstanbul 17,87, Kütahya 13,81, İzmir 17,97, Yozgat 10,89, Şanlıurfa 13,93, Yalova 19,52, Kastamonu 11,17, Iğdır 5,55, Kars -0,75, Kocaeli 20,83, Nevşehir 11,56, Tunceli 9,82, Mersin 18,09, Bingöl 8,19, Amasya 12,82, Zonguldak 16,47, Muş 5,02, Aydın 12,98, Adıyaman pazartesi kapalı 10,15, Salı hafif yağmur 7,44, Çarşamba hafif yağmur 8,82, Çorum pazartesi kapalı 9,04, Salı hafif yağmur 9,86, Çarşamba orta şiddetli yağmur 6,04, Şırnak pazartesi kapalı 6,84, Salı orta şiddetli yağmur 3,32, Çarşamba kapalı 5,41, Kırklareli pazartesi hafif yağmur 12,54, Salı kapalı 5,96, Çarşamba parçalı az bulutlu 6,03, Zonguldak pazartesi hafif yağmur 15,41, Salı hafif yağmur 13,74, Çarşamba kapalı 4,1, Osmaniye pazartesi kapalı 14,27, Salı kapalı 13,33, Çarşamba hafif yağmur 13,53, Rize pazartesi kapalı 4,55, Salı hafif yağmur 3,76, Çarşamba hafif yağmur 2,44, Konya pazartesi kapalı 8,81, Salı kapalı 12,02, Çarşamba orta şiddetli yağmur 6,63, Iğdır pazartesi hafif yağmur 7,77, Salı kapalı 6,24, Çarşamba parçalı az bulutlu 10,53, Van pazartesi hafif kar yağışlı 2,79. Salı kapalı 4,37. Çarşamba parçalı bulutlu 5,3. Tunceli pazartesi hafif yağmur 5,55. Salı hafif yağmur 5,12. Çarşamba hafif yağmur 5,7. Nevşehir pazartesi kapalı 10,38. Salı kapalı 9,9. Çarşamba orta şiddetli yağmur 6,95. Kastamonu pazartesi kapalı 11,72. Salı kapalı 11,59. Çarşamba hafif kar yağışlı 1,94. Kilis pazartesi kapalı 9,9. Salı hafif yağmur 8,36. Çarşamba kapalı 9,86. Elazığ pazartesi kapalı 6,49. Salı hafif yağmur 4,19. Çarşamba hafif yağmur 5,55. Antalya pazartesi hafif yağmur 17,88. Salı hafif yağmur 15,83. Çarşamba parçalı bulutlu 16,82. Denizli pazartesi kapalı 16,59. Salı kapalı 14,18. Çarşamba parçalı bulutlu 14,9. Batman pazartesi kapalı 11,9. Salı hafif yağmur 7,56. Çarşamba hafif yağmur 9,37. Edirne pazartesi kapalı 12,89. Salı kapalı 7,67. Çarşamba parçalı az bulutlu 7,17. İstanbul pazartesi hafif yağmur 15,32. Salı orta şiddetli yağmur 7,4. Çarşamba kapalı 8,62. Çankırı pazartesi hafif yağmur 5,47. Salı kapalı 8,43. Çarşamba hafif yağmur 3,03. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. İzmir ve Kare 39. De vapur seferleri geçici süreyle durduruldu. Saldırı hazırlığındaki 4 terörist etkisiz hale getirildi. Kabine toplantısı ne zaman? Saat kaçta? Bu hafta kabine toplantısı gündem maddeleri neler? Dünya saatlerine baktığımızda, Antarktika, Siyova 11 Aralık 2022 16:03. Asya, Vladivostok 11 Aralık 2022 23:03.
Asya, Tehran 11 Aralık 2022 16:33. Kanada, Atlantik 11 Aralık 2022 9:03. Amerika, Thule 11 Aralık 2022 9:03. Asya, Dili 11 Aralık 2022 22:03. Asya, Pyongyang 11 Aralık 2022 22:03. Asya, Taşkent 11 Aralık 2022 18:03. Indian, Maldives 11 Aralık 2022 18:03. Pasifik, Easter 11 Aralık 2022 8:03. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 17.41, motorin 21.105, gaz 19.875. Günlük burç yorumları ise şöyle. Aslan aile bireyleriniz ilişkinize karşı çok destekleyici görünmeyebilir. Bu konuda sabırlı olmalı ve bir şeyleri başarıp kendinizi kanıtlayana kadar bekleyebilmelisiniz. Balık yeniliklere adapte olabilmek için adeta harp halinde olabilirsiniz. Ancak bu yeniliklerin hayrınıza olacağını ve sonrasında size büyük huzur getireceğini bilir. Başak partneriniz sizden vermeye hazır olduğunuzdan fazla sevgi isteyebilir ya da beklediğinizden fazla sorumluluk almanız ilişkinizde beklenebilir. Boğa mükemmele yaklaşmak için yavaş ancak derin adımlarla ilerlediğiniz bu günlerde beklediğiniz mesleki haberlerin geldiği görmek sizleri oldukça ferahlatabilir. Balık burcu günlük yorumu sevgili balık burçları. Bugün fırtına ne kadar kontrolden çıkmış gibi görünürse görünsün, onunla başa çıkabileceksiniz. Kendinize ve kararlarınıza güvenin. Ayrıntıları değerlendirmek ve hareketlerinizi detaylı bir şekilde planlamak için mutlaka zaman ayırın. Kova kendinizi sıkmak yerine yeni maddi kapılar için fikirlerinizi yaratıcı kullanmaya çalışın. Kısa süreli bir maddi problemden sonra gelecek ferahlık iyi hissettirecek. Koç ihtiyatlı davrandığınız takdirde kariyer bağlamında güzel gelişmelere imza atabilirsiniz. Uzmanlık alanınızda kendinizi kanıtlama fırsatı yakalayabileceksiniz. Oğlak etrafınızdakileri üzebilme ihtimaliniz var, bu konuda dikkatli olmalısınız.
Düşünmeden ani verilmiş bir karar hem sizi hem etrafınızdakileri karamsarlığa sürükleyebilir. Terazi eleştirilere açık olmanızda bir sakınca yok. Bu durum kendinizin en iyi hali olmanız konusunda yardımcı olacaktır. Aşk hayatınızda hareketlenme söz konusu. Yay sağlık sorunlarınızı ihmal etmemeli ve doktorunuza görünmelisiniz. Endişelerinizin bittiği ve sağlık sorunu yaşıyorsanız iyileşeceğinizin haberlerini. Yengeç kendinizi yeniliklere ve güzel enerjilere adapte etmeye çalıştığınız bir dönemdesiniz. Eskiden yaptığınız hataları yine yapmamaya özen göstermelisiniz. İkizler bir süredir istikrarlı olarak negatif düşünüyordunuz. Bu durum sizlerin de enerjisini aşağı çekmiş olabilir. Bunu bilinçli olarak değiştirebilme potansiyeline sahipsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.